Adaletin ağasından bir haber olan güzide ülkemizden hepinize selamlar sevgili gençlik. Ülkenin gündeminde bu aralar bayağı bir şeyler dönüyor biliyorsunuz. Oyun dünyasında da bayağı bir şeyler dönüyor. Zaten oyun dünyasındaki haberlerle bizim ülkemizin gündemi böyle bir benziyor ya. Yani oyunlarla alakalı da böyle her gece şey yapabiliyoruz. Ulan bakalım yarın ne olacak ya. Bir bakalım. Uyanalım da neyle karşılaşacağız tarzında. Haberlere girişmeden önce ben aslında bu da bir haber konusu da Oblivion Remaster'la ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Ben bu Clair Obscur Expedition 33 oyununu bitirdikten sonra Oblivion'a daldım. Oblivion'la alakalı da bir video çektim. Daha yayınlamadım henüz de. Tamamen geyik maksatlı bir video oldu kendisi. Yani tek amacı geyik yapmak olan bir videonun sonunda da çıkıp işte ciddi ciddi gel gelelim fil hakika Oblivion Remaster falan filan tarzında böyle ciddi açıklamalar yapmak da istemedim. O yüzden bunu bu videoda yapayım istedim. Arkadaşlar, Oblivion Remaster'a girdikten sonra benim aklıma gelen ilk şey şu oldu. Bu bir remaster değil, bu bir remake anasını satayım dedim. Yani öyle bir gelişim vardı. Yani oyun çıkalı yaklaşık 10 sene falan olmuştu zaten, ilk oyundan bahsediyorum. 2006'da çıkmıştı. 9 sene sonra o kadar değişmiş bir şekilde karşılaşmıştım ki ya bir de mevzu bahis çok sevdiğim oyunlar olunca çok çabuk gaza gelen bir insanım ben. Bunda da keza öyle olmuş. Oyunu biraz daha oynadıktan sonra dedim ki ya tamam, evet bu remaster. Ama bunu nasıl anladım biliyor musunuz? Abi son dönemlerde oyun stüdyoları, özellikle Sony tarafı böyle 2 senelik 3 senelik oyunlara falan işte remaster adı altında oyunlar çıkartarak bunu böyle tam sürüm oyun fiyatından falan satıyorlar ya. Hani sadece tek yaptıkları şey aslına baktığınızda işte HD texture pack atmak falan filan, yani hani görüntüleri güzelleştirmek. Hani baktığınızda aslında ekran kartları da bunu yapıyor anasını satayım. Yani frame generate ediyor, bir şeyler <laughs> yapıyor falan filan. Ama sanki böyle adamlar kendi oyunlarını biz bunu remaster ettik de aha da size sunuyoruz, bakın ne güzel olmuş değil mi? Ya zaten oyun 2 senelik anasını satayım. Zaten hani baktığında master seviyesinde, bunu tekrardan master etmenin bir lüzumu yok. Zaten iyi görünüyor anasını satayım. Oblivion için aynı konu geçerli değil. Oblivion dediğim gibi 2006'da çıktığında, yani şu andaki modern PC'lerde veya konsollarda görüntünün eskiliğinden dolayı zaten oynayamıyorduk. Ama ve lakin bu diğer stüdyoların işte 2 sene önce çıkan oyunları remaster ettik biz kafasındaki yaklaşımından dolayı, yani bizi öyle bir kafaya sokmuşlar ki abi sanki remaster dediğin öyleymiş gibi. Hayır abi, remaster dediğin şey aslında Oblivion'ın yaptığı şey, tamam mı? Remaster dediğin buydu yani. Hani remake değil bu. Remake işte Final Fantasy 7 Rebirth gibi falan filan olması gerekiyor. Tamamen oyunun mekaniklerini de değiştirmek gerekiyor. Sadece görsellerini değiştirmek değil. Oblivion Remaster onu yapmamış. Sadece görselleri Unreal Engine 5 motoruyla birlikte bizlere sunmuş. Ama o diğer firmalar dediğim gibi bizi öyle bir kafaya sokmuş ki anasını satayım. Remaster ve remake neydi onu unutmuşuz. Ve Oblivion Remaster sayesinde anlıyoruz bunu. O yüzden teşekkürler Microsoft, teşekkürler Bethesda. Diğer remaster eden firmanın adını unuttum. Onlara da teşekkürler. Bu arada bu teşekkürler Microsoft kısmını videonun ilerleyen bölümlerinde hatırlamanızı rica ediyorum sizlerden.
Ne? Arkadaşlar, geçtiğimiz haftanın haberleri böyle genel anlamda sinir bozucu şeylerdi. Ben de o yüzden bir sinir metre yaptım kendime ve benim en az sinirimi bozandan en çok sinirimi bozana doğru ilerleyeceğim. En az sinirimi bozan ne derseniz garip gelebilir bazılarınıza, bazılarınız çok üzülmüş olabilir bu habere ama GTA 6'nın ertelenmesi. Oyunun yapımcısı Rockstar'dan bir açıklama geldi ki Rockstar'ın açıklama yapması bu konularda pek şey değildi yani. Oyunlarını her zaman zaten geciktirdi bu adamlar yani şey yaptılar. Çıkış tarihini sürekli öne attılar falan filan ama hiç öyle hani ya kusura bakmayın biz oyuna biraz daha ilgileneceğiz falan filan tarzında böyle bir özür mektubu diyebileceğimiz bir şey falan yayınlamamışlardı. GTA 6 için yayınladılar ve 26 Mayıs 2026'da çıkacağını söylediler. Şimdi ben bu haberi ilk aldığımda kendi kendime şunu dedim. Ah benim saf yaz çocuğum. Çünkü benim eski haber videolarını falan izlediyseniz arkadaşlar şunu görmüşsünüzdür. <laughs> Ben Rockstar'ın geçtiğimiz senenin sonlarından beri yapıyorlar herhalde bu açıklamayı. GTA 6 2025 içerisinde çıkacak şeklinde. Bu lafına ben inandım. Sapına kadar inandım. Yani YouTube'dan izlediğim diğer arkadaşlarım falan videolarında onlara baktım. Benden başka inanan yoktu anasını satayım. Yani öyle bir saflıkla, öyle bir polyanalıkla inandım ki buna. Sanki hani o oyun stüdyoları, oyun sektörünü hiç bilmiyormuşum gibi. Ya halbuki burada olay neydi? Rockstar'ın tabii ki de hisse değerleriyle alakalı bir şey yani. Hani finansmanlarına falan tamam abi 2025'te çıkacağız, deli gibi paralar kazanacaksınız demesi gibi bir durum vardı aslında baktığınızda ki bu açıklama yani 26 Mayıs'a ertelenme açıklaması geldikten sonra da Take-Two'nun hisselerinde bir düşüş yaşandı beklenildiği üzere. Şimdi ben bu habere biraz aslında üzülmekten çok da sevindim arkadaşlar. Çünkü daha taze Expedition 33'ü bitirdikten sonra o videomda da söylemiştim. Ben Expedition 33'ün GTA 6 çıksa bile hatta yılın oyunu ödülünü alacağına inanıyorum. O derece kaliteli bir yapımdı. Şimdi GTA 6 ileri tarihe ertelendikten sonra da bunun olasılığı bayağı bir arttı. Expedition 33'ün hakikaten hak ettiğini düşünüyorum ben sapına kadar. Büyük ihtimalle de bu sene yılın oyunu ödüllerini toplayacaktır kendisi. Ha tabii ki de hiç böyle rakibi yok mu? Var. Kingdom Come Deliverance 2'ler var, Split Fiction'lar var. Daha önümüzdeki dönemde Death Stranding 2 falan filan çıkacak. Onlardan ne çıkacağı belli olmaz. O yüzden GTA 6'nın bu ertelenme muhabbeti beni birazcık da olsa mutlu etti arkadaşlar. Bir de tabii ki de hani çıkarsınlar düzgün bir şekilde oynayalım kafasındaydım. Ha gerçi şöyle bir şey yapacaklar. Büyük ihtimalle ilk başta yine her zamanki gibi yine PlayStation'a ve Xbox'a konsollara çıkaracaklar. Ben de iki konsolun da sahibi olmayan bir insan olarak bir sene boyunca bekleyeceğim. O biraz can sıkıcı bir durum ama yapacak bir şey de yok. Keşke PC'ye de direkt çıkarsalar. Ama benim asıl merak ettiğim konu ne biliyor musunuz arkadaşlar? 2025'te hakikaten GTA 6'nın çıkacağına inanıp da kendi oyunlarının çıkış tarihlerini ona göre planlayan diğer firmalar.
Şu an onlar ne yapacak bilmiyorum. Yani hani adamlardan bazıları şey gibi de düşünmüş olabilir. Ellerinde büyük bir proje varken abi GTA 6 herhalde 2025 sonbaharında çıkacak. Biz bunun üstüne bir 5-6 ay koyalım. Biz de işte Mayıs Haziran 2026 gibi çıkarız şeklinde düşünen stüdyolar olmuş olabilir. Şimdi onların bayağı totosu bir tutuşmuştur diye tahmin ediyorum. Şimdi bu oyun projelerini zaten sırf GTA 6 çıkacağı için ileri bir tarihe alan diğer stüdyolar bunu daha da ileri tarihe alarak riske atmak istemeyeceklerdir büyük ihtimalle. Çünkü daha da ileri tarihe almak demek daha fazla bütçe ayırmaları demek oluyor. O yüzden büyük ihtimalle 2025 içerisinde GTA 6 çıkmadan evvel hemen çıkarmaya bakacaklardır. Ha bu arada GTA 6 da büyük ihtimalle bir kere daha ertelenecek. Çünkü GTA Rockstar oyunlarını sonbahar döneminde mi çıkarıyor ya? Bakayım lan bir. Adamların fazla oyun olmadığı için çabuk baktım yani. Hani RDR2 Ekim'de, şeyde GTA 5 de Eylül'de çıkmış. Evet, bu adamlar büyük ihtimalle sonbahar dönemine erteleyecekler ve bununla birlikte hatta PlayStation 6'nın da en azından bir tanıtımının yapılmasını da bekliyorum ben. Hatta PlayStation'ların 7 senelik ömrü var değil mi? 2027 oluyor ama. Tamam. 2027'de çıkacak. Birlikte mi çıkaracaklar acaba? Hani GTA 6 PlayStation 6'nın işte şeyi mi olacak, hani çıkış oyunu mu olacak diye bir düşündüm de tahminen olmayacaktır. Daha sonradan herhalde PlayStation 6'nın çıkmasıyla birlikte GTA 6 da PC'ye getirilecektir. Böyle böyle Nostradamus'luk yapıyorum arkadaşlar size. Bakalım tutacak mı? Göreceğiz. Bir sonraki haberimiz beni bu şekilde mutlu etmedi arkadaşlar. Ya GTA 6'nın ertelenmesi de öyle mutlu etmedi. Çok da yani tabii ki de bir burukluk var ama bu baya baya böyle bir sinir etti. Microsoft'tan bir açıklama geldi. Kendileri Xbox'la alakalı herhangi bir hardware'ı, buna da hani kontrolörleri falan filan da dair, konsolun kendisi de dair böyle bir yaklaşık 100 dolarlık falan bir zam yapma kararı aldılar. Bunu geçenlerde PlayStation tarafı da yapmıştı hatırlarsınız. Avrupa'da, Kanada'da falan filan ya PlayStation 5 tarafında da yine konsollara bir 100 dolarlık falan bir artış getirmişlerdi. Yalnız Microsoft bir başka açıklama daha yaptı ki asıl sinirimi bozan şey bu oldu. Oyun fiyatlarını, yani AAA dediğimiz oyunların fiyatlarını 80 dolar bandına çekeceklerini söylediler. Ben de Theodor Reis Miğfer dibindeyken dediği gibi "So it begins" dedim. Bu zaten belliydi arkadaşlar. Bunlar hep bir domino taşı gibi bir hal almıştı zaten. İlk başta GTA 6'nın 100 dolara çıkacağına dair böyle haberler falan filan düştü. Daha sonra Nintendo Switch 2 tanıtıldı. Oyunlarının 80 dolar bandına çektiklerini gördük onu. Biz de her ne kadar Microsoft biz Türklerin dostudur şeklinde görsek de en azından ben o şekilde görüyorum. Microsoft tarafından da bir zam haberi bekliyordum içten içe. Korka korka da olsa bekliyordum. Keza bu da gelmiş durumda. Büyük ihtimalle Game Pass'e de arkadaşlar bir zam gelecektir. Yalnız bu zam kararlarını firmalar açıklıyor böyle bu kafalarla da hani sonunda elde edecekleri şeyi nasıl hesapladılar, nasıl öngördüler ben onu merak ediyorum. Hani böyle ilkokul matematiğiyle biz 2024'te kaç adet satış yaptık bu Oyundan şu kadar. Bunu 60 dolar yerine 80 dolardan sattığımızı düşün, yine öyle bir şey bekleriz şeklinde bir kar elde edeceklerini mi düşünüyorlar acaba? Çünkü bu tarz zam haberleri, bu tarz zam durumları diyeyim artık, zam gelecek çünkü. Sektörde şuna yol açacak. Biz oyunculardan daha azımız artık oyunlara erişebilmeye, oyunları alabilmeye başlayacağız. Yani sattıkları adet de düşecek. Bunu öngörmüşlerdir herhalde diye tahmin ediyorum. Bir yandan oyun sektöründe böyle bir küçülmeden falan filan bahsediyorlar. Hani oyun stüdyolarından işten çıkarmalar falan filan ki bir sonraki haberimizde zaten onunla alakalı. Bu tarz haberler de geliyor. Sektörün kendisi küçülüyor. Expedition 33 ile birlikte artık oyunlara öyle çok fazla bütçeler falan ayırmaktansa AA oyunlara belki odaklanabilme ihtimalleri çıktı. Ama bir yandan da kendi bütçelerini azaltıp oyunlar için bize sattıkları fiyata zam getiriyorlar. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu durumu oluşuyor. Hele ki bizim gibi yani böyle bir ülkede yaşayan oyuncular için bu zam haberleri daha da acımasız oluyor. Yurt dışında yaşayan arkadaşlarım da hani bu zamları normal karşılamıyor tabii ki de. Yani bir anda 60 dolardan 80 dolara çıkartıyorsun anasını satayım. 3'te 1 bir zam koyuyorsun. Ama biz Türkiye'de bunun daha da acı hissedeceğiz gibime geliyor. Ben şu anda kara kara düşünmeye başladım. Ben oyun nasıl satın alacağım acı, nasıl alacağım da inceleyeceğim YouTube kanalında diye. Herhalde Ubisoft oyunlarını almaktan falan vazgeçeceğim arkadaşlar. Hayırlısı olsun demekten başka bir şey diyemiyorum. Bak o GTA 6'nın ertelenmeyeceğine dair olan o Pollyanna yine ortaya çıktı. Hayırlısı olsun ya. Ne olacaksa olsun artık. Ne yaparım yani. Bütün bunlar bir kenara, benim geçtiğimiz hafta beni en çok sinir eden, böyle öfkelendiren haber bu oldu arkadaşlar. Daha önceki videolarımda size söylemişimdir. Bu işten çıkarma muhabbetleri falan filan genelde Ubisoft tarafından geliyordu. Sony tarafından da geldi. Microsoft da çok fazla şey aldı. Tencent tarafından geldi vesaire vesaire ama bu işin kralı, işten çıkarma muhabbetinin, stüdyo kapatma muhabbetinin kralı EA'dir diye. Ve EA şöyle bir şey yaptı abi. Stüdyo kapatmadı anladığım kadarıyla ama 300 kişiyi işten çıkardı. Tek celsede. Adamların zaten 2024'te çalışan personellerinin %5'ini işten çıkarmışlar. Öyle bir rekorları var kendilerinin. Nispeten 2025'in de başındayız. Adamlar tek celsede 300 kişi işten çıkardılar. Bu 300 kişi arasında böyle hani şeyler de var. Haberi düştükten sonra böyle BioWare çalışanlarının falan şu anda işten çıkarıldığım tarzında sosyal medya paylaşımları falan da oldu. Zaten Veilguard faciasından sonra BioWare'dan işten çıkarmaların olacağı kesin gibi bir şeydi arkadaşlar. Zaten oyunun başındaki kişi de istifa etmişti ya da kovulmuştu artık. Ne olduysa içeride bilmiyorum. Bu beklenen bir şeydi. Ama bu çıkarılan 300 kişinin 100'ü Respawn Entertainment stüdyosundan oldu arkadaşlar. <clears throat> Şimdi Şöyle bir durum var. Gördüğüm kadarıyla YouTube videolarında biz söverken zaten sesimizi hani bir sansürlüyoruz da insanlar böyle şey de yapıyormuş. Ağzına da böyle bant çekiyorlarmış. Şimdi ben hararetli hararetli söverken bu bant çekmekle edit kısmında uğraşmak hani garip geldi. Hani bununla uğraşmayayım dedim. Bununla zaman kaybetmeyeyim dedim. O yüzden farklı bir şey deneyeceğiz sizlerle, tamam mı arkadaşlar? Ben yan dönüp söveceğim. Böylelikle ağzımı görmemiş olacaksınız, tamam mı? Başlıyoruz. <clears throat> A, A, an, an, anan, an, ananı, nı. <clears throat> Başlıyorum. Rahatlamadım ama olsun. Abi haberin başında dediğim gibi BioWare tarafından çıkarılması zaten bekleniyordu. Bu da aslında oyun sektörünün şu andaki aldığı hale baktığınızda bu da mantıksız bir şey. Çünkü hani böyle sürekli stüdyonun başındaki oyunlardan anlamayan insanlar sipariş usulü stüdyolara oyunlar yaptırıyorlar ya. Ve onların aldıkları kararlardan dolayı zaten oyunlar sıçıp sıvıyor, batırıyor. Veilguard da öyle başlamıştı. Veilguard'ı canlı servis oyunu falan yapacaklardı hatta neredeyse. Allah korumuş da diyemiyorum. Allah koruyamamış oyunu çünkü oyun çıktıktan sonra gördük. Ulan düşünüyorum bir yandan hani Ubisoft tarafına baktığınızda şöyle bir durum var arkadaşlar. Ubisoft saçma da olsa bir sebep sunuyor, tamam mı bize? Yani Ubisoft geliyor şöyle yapıyor abi. Abicim biz 50 milyon dolara 50 milyon dolar bütçeye bir tane oyun yapacağız. Ama biz gerizekalı olduğumuz için hedef rakam olarak kendimize 500 milyon dolar seçtik. 500 milyon dolar yapması gerekiyor bu oyunun. İşte Prince of Persia Lost Crown'un 500 milyon dolar yapmasını istiyoruz. Malız biz çünkü, beyinsiziz. Sonra yapamıyor stüdyo. Ubisoft diyor ki ya tamam ya kapattım diyor. Tamam. Siz hedefi tutturamadınız şekerim, olmaz. Hemen bir appointment set edelim biz burada anasını satayım diyorlar. Onlar gidiyorlar. Bu bir açıklama, tamam mı? Salakça değil, bazılarınıza göre gelmeyebilir salakça. Olabilir ama bence salakça ama bir açıklama. Abi EA Respawn'ı hani yıllardır oğlum adamlar bak adamlar Titanfall oyunlarını yaptılar. Titanfall oyunları biz oyuncular tarafından inanılmaz beğenilen oyunlar, tamam mı? Ama Titanfall'ların ikisinin de çıkış tarihi olarak o kadar saçma böyle zamanlar seçtiler ki saçma sapan vakitlerde çıkardılar ve bu oyunun pazarlama bütçesi olarak da hiç bok ayırmadılar, tanıtmadılar da. Daha sonradan Titanfall'dan Apex Legends diye bir şey çıktı ve bu EA'yi Battle Royale piyasasında tutan oyun oldu abi. Siz Warzone'un ve PUBG'nin yanında Apex Legends'la yer aldınız ya. Yıllarca anasını satayım Apex Legends'ın ekmeğini yediniz. Her Battlefield oyununu çıkardığınızda Respawn Entertainment'tan destek isteyen de sizsiniz anasını satayım. Ve ardından sürekli biz canlı servis oyunu yapacağız, sürekli online oyun yapacağız kafasından sizi kurtaran şey de zaten Jedi Fallen Order serisi oldu. Jedi serisi oldu. Onu da Respawn Entertainment yaptı. Ve tutan oyunlardı bunlar. Ve zaten adamlar 3. oyunun yapımına başlamışlardı. Siz de gittiniz anasını satayım. Bu adamlar zaten 800 kişiler mi ne Respawn Entertainment'ta, bunun 100'ünün fişini çekmişler abi. Ve bu 100 kişinin gönderilmesinin üstüne yeni Jedi oyununun hala da yapıldığını söylüyorlar ama bir tane yaptıkları oyun var ki tahminen Titanfall 3'tü bu. Yıllardır oyuncuların beklediği Titanfall 3. Bunu iptal ettiğini açıkladı Respawn Entertainment. Ve hala da Battlefield 6'ya da destek veriyor bir yandan adamlar. Sakin olmalıyım. Sakin olmalıyım. Hiç iyi gelmiyor. Çay içeyim. Çay içeyim. Sakin olayım. Dur. Ay ay. Yaşlanınca rahat rahat öfkelenemiyorum da anasını satayım. Oğlum ne manası vardı lan? Neden lan? Neden yani? Hani neden? Bir açıklama yap. Salakça da olsa bir açıklama yap bize. Küçülüyoruz mu diyorsun? Ha ne yapıyorsun? Ne istiyorsun? Yani neden Respawn Entertainment? Ben bu adamların bak Veilguard çıktıktan sonra hakikaten BioWare'ı kapatabileceklerini düşünüyordum. BioWare'ın çünkü son yaptığı oyunlar abi baksanıza herifler Anthem'ı yaptı, rezalet. Mass Effect Andromeda'yı yaptı, rezalet. En son şeyi işte Veilguard'ı yaptılar. O da ayrı bir rezalet. Yani tamam koca BioWare diyoruz, bunlar kapanmaz falan filan diyoruz da lan işten çıkaracaksan onlardan çıkar ya anasını sattıklarım ya. Respawn size yani adamlar abi işte hayat da böyle ya, hani elinden geleni yaparsın ama karşındaki kişi, o işi sana veren kişi desin bu iş olmamış deyince olmamış kabul ediliyor ya. Bu durum inanılmaz. Allah'ım ya Rabbim ya. 100 kişiyi çıkarmışlar abi Respawn'dan. Totalde 300 kişi olmak şeklinde. Yani aferin EA ya. Of. Ben bir yandan da şeye takılıyorum abi. Vince Zampella Respawn Entertainment'ın kurucusu bu arada herif. Yani hani bu adam şu an bayağı yüksek pozisyonlara falan filan geldi EA içerisinde. Yani Battlefield'ın başına geçirdiler. Battlefield markasının başına geçirdiler. Respawn'dan böyle bir şeye bu kadar adam gönderilmesi nasıl o karşı çıkmamış mı acaba diye merak ediyorum ben. Belki de onun da haberi olmadı. Bir anda böyle bir haber aldı. Bilmiyorum abi ya. Ama yani bindiğin dalı kesmek mantığı vardır ya. Bütün bu saydığım Titanfall, Apex Legends ve Jedi serisi EA için bindiğin dalı kesmek herhalde böyle bir şey olsa gerek yani. Of, bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda, umarım bir sonraki daha sakin bir videoda da görüşmek üzere. Bye. Hareketimi de yapamadım anasını satayım.